Evim dergisiyle yepyeni bir ev turundan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi özenle dekore edilen ve farklı tarzlarıyla dikkat çeken evlere konuk olmaya devam ediyoruz. Bugün İstanbul Kartal'dayız. Yaklaşık olarak bir 170 metrekarelik bir ev turu yapıyor olacağız. Evin sahipleri Esra ve Göksel Bodur çifti. Biz ev turumuzu ev sahibesiyle birlikte yapıyor olacağız. Dolayısıyla lafı çok uzatmadan sözü ona bırakmak istiyorum. Esra Hanım, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk diyoruz. Turumuza başlayacağız ama öncesinde her zaman olduğu gibi kısacık ev sahibini birazcık tanımak isteriz.
Evet.
Esra Özbay kimdir?
Esra Özbay 21 yıllık bir desen sanatçısı. Mesleğini böyle aşkla yapmış. Yaklaşık bir yıldır da ressamlığa geçiş yapmış biri. Hayatımın çok önemli bir parçası olduğu için bu durumdan bahsetmek istedim. Yaklaşık da 15 yıllık bir devlet sanatçılık ünvanım var. Desen bezeme ve resimle alakalı. Bunu da layıkıyla taşımaya çalıştım yıllarca. Evime de yansıtmaya çalıştım bu sanatçılıkla ilgili. <laughs> Çok fazla konu, çok fazla.
Bizce olabildiğince yansıttığınızı düşünüyoruz ki biz zaten girer girmez salonun böyle hemen odak noktasında bir atölye gördük.
Evet.
Resim atölyesi gerçekten çok keyifli görünüyordu.
Evet.
Ama anladığımız kadarıyla siz bu eve taşındıktan sonra bir takım tadilatlar ve değişiklikler yapmışsınız.
Evet.
Çok orijinal bölümler var salonun kendi içinde dahi.
Evet. Eşimle birlikte aslında biz bu evi gerçekten büyük bir hayranlıkla biz bu tarafa geldik. Çok uzun zamanımızı Bodrum'da geçirdik. Bu ev bizim için çok özel oldu çünkü her karesinde en büyük hayallerimiz ve emeklerimiz çok yüksek. Hatta şu an sıfır noktamızın <laughs> yanında duruyoruz. Burası bizim sıfır noktamızdı çünkü çok büyük bir hayranlık kazanmıştım ben bu cama karşı. Eşimle birlikte bu evi tasarlarken dedik ki komple soyalım ve tamamen baştan aşağı her karesini yeniden inşa ettik. Eşimin kendisi yüksek inşaat mühendisi. Onun kendisinin teknik bilgisinden biraz da benim yaratıcılık ve tasarım ki kendisi de çok zevklidir. Bunu iki insanın <laughs> bu beynini birleştirip tatlı, evet, tamamen kendimizi düşünerek, tamamen her noktasında keyifli anlar geçirebileceğimiz köşeler inşa ettik aslında.
Muhteşem bir sinerji ortaya çıktı diyorsunuz.
Yaşanacak bir ev yaptık diyeyim.
Bazı pencereler tablo gibi bence. Bu da o pencerelerden bir tanesi.
Kesinlikle.
Yani gerçek anlamda burada böyle pastoral bir tablo varmışçasına siz de bu sediri getirip bunun üstüne böyle yerleştirmişsiniz önüne. Ama bu sedirle ilgili dahası da var. Son derece eklektik, etnik bir havası var. Ama çok da fonksiyonel.
Kesinlikle.
Burada basaç kapaklar var aslında, değil mi?
Evet.
Burayı siz depolama gibi değerlendirmişsiniz. Ben şimdi açmayı çok beceremedim ama muhteşem bir depolama hacmi de kazanmışsınız aynı zamanda.
<chuckles> Evet, aslında şöyle, burada benim hayalimle işte o fonksiyonel kullanım alanları tamamen teknik eşimin yaratıcılık kısmı.
Hı hı.
Evet, bunlar gerçekten çok hayat kurtarıcı noktalarımız.
Evet.
Çünkü birçok şeyimizi alabiliyor. Buradaki o fonksiyonelliklerde dediğin gibi eşimin kendi düşünceleri, çok derli toplu olmayı çok sever. Hiçbir şey ortada olmasın ister. O yüzden bu alanlarda yaratıcılık kısmı çok fazladır.
Çok güzel. Şimdi salonda böyle kahvelerin, toprak tonlarının hakim olduğu son derece sıcak, yumuşak bir atmosfer var. Ama anladığımız kadarıyla sizde biraz İngiliz, klasik İngiliz stil tutkusu da var. Çünkü kanepelerde böyle son derece rustik kapitoneli Chester berjerler, Chester kanepeler görüyoruz. Bunu aslında farklı stilleri harmanlayarak çok güzel dengelemişsiniz. Yani biraz daha modern stil ile İngiliz stilinin bir harmanını görüyoruz biz aslında salonda.
Hı hı. Çok doğru söylüyorsunuz. Aslında bunun üzerine çok da kafa yorduk. Hem yorduk hem yormadık diyelim. Çünkü var olan bir kendi içsel tarzımız ve arzu ettiklerimiz vardı dekorasyonla alakalı. Eşimin de benim de. Yani şu an burada aslında gördüğünüz her şey ikimize ait. Renkler, işte seçimler, berjerlerimizdeki o ismini <chuckles> bilmediğim o düğmeler dahil olmak üzere. Adedine kadar aslında hep hayal edilmiş noktalar.
Şimdi orta sehpa olarak son derece böyle cüretkar bir ebat göze çarpıyor. Traverten son dönemlerin en popüler malzemelerinden bir tanesi.
Evet.
Bizce bunu hak ediyor diye de düşünüyoruz. Harika bir dokusu var çünkü. Sehpada böyle bir tercih yapmışsınız ki bu bence son derece aslında sıra dışı bir seçim olmuş.
Teşekkür ediyorum. Biz doğal taşla alakalı traverten tamamen aslında eşimin fikriydi. Çok da bilgili değildim. Mermeri çok severim ama traverten nedir ya da nasıl bir görüntüye sahiptir kısmını bana gösterdiğinde dedim ki inanılmaz, hayranlıkla. Dedim ki bizim seçimlerimizi, çünkü en son seçtiğimiz objelerdi bunlar. Yani traverten seçimimiz ve yemek masamızda da aynı şeyi kullandık. Cesaretle seçtik. Çünkü biraz cesaret etmek gerekiyordu. Konulduğu yerden kalkabilen şeyler değiller bunlar çünkü.
Çok emin olarak evet dedik ve çünkü bizim renk tonlamamıza ve seçimlerimize bunun dokusu çok yakışacaktı. Ve burada doğal taş namına bir tek bunlar var.
Güzel, çok şık olmuş.
Teşekkürler.
Şimdi salonun önemli parçalarından bir tanesi bence sizde bir Fransız duvar uygulaması var tam yemek alanınızda. Ve orada sırf renk uygulamasıyla ve aynayla inanılmaz bir derinlik algısı oluşturmuşsunuz. Yani o bölge tam anlamıyla böyle oturma alanına doğru bakıyor ve iç hacimde inanılmaz bir derinlik hissi yaratmış. Bu açıdan bence çok şık olduğunu söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Hakkını yemeden söylemem gerekiyorsa o bölgeyle ilgili eşim Göksel Bey'in <laughs> tamamen kendi tasarımı diyebilirim. Çünkü onun hayal ettiği bir niş görüyorsunuz orada ve onun renk tonlamalarıyla birlikte. Hakkını yememek gerekiyor. Gerçekten o kısımda çok hoş.
Evet. Bir separasyon sistemi, normalde aslında separasyon sistemleri bizde çok kullanılmıyor. Bu kah biraz da şey yüzünden, yani işte artık şehir evleri biraz metrekare olarak küçüldüğü için separasyon yapmaya bir alan, bir hacim kalmamış oluyor. Ama bu salon biraz kendi içinde şanslı bir salon. Çünkü kare gibi bir planı var. Dolayısıyla siz aslında atölye alanınızı bir separasyon sistemiyle ayırmışsınız.
Evet.
Hatta zaten o separasyon sistemini yemek alanının üstüne doğru L şeklinde döndürdüğünüz için de son derece sıcak bir ahşap dokusu da oluşmuş yüzeyde.
Çok güzel gördünüz. Onun üzerinde de kesinlikle dedik ki o bölmeyi yapacaksak şayet dekorasyonun bir parçasıymış gibi durması gerekiyor idi. Biz de bunun üzerine ne yapılırız dedik ve yaklaşık herhalde bir haftalık bir araştırmanın sonucudur o az önce gördüğünüz, fark ettiğiniz, bahsettiğiniz durum. Şu anda da çok memnunuz. Aslında doğru bir seçim yaptığımıza inanıyoruz. Keşke böyle yapsaydık demedik. Çünkü oranın, o bölünmüşlük alanın çok absürt ve çok ayrışmadan durabilmesinin güzel bir evet yolu oldu.
Yolu olmuş. Şimdi bu evin çok şanslı olduğu noktalardan bir tanesi adalara kadar izliyor oluşu. Tam Kartal sahildeyiz. Bütün adalar hemen hemen gözlemlenebiliyor şu an bulunduğumuz noktadan.
Hı hı.
Denizi görüyorsunuz, muhteşem palmiye ağaçlarını görüyorsunuz. Bir de tabii sizin için ilham dolu bir manzara olsa gerek. Çünkü siz tam anlamıyla aslında atölye alanınızı da bu manzaraya bakacak şekilde konumlandırmışsınız.
Evet. Evet, kesinlikle öyle yaptım. Çünkü çalışmalarımı icra ederken bulunduğum ortam Ve baktığım yer çok önemli benim için. Bu sebepten evin belki de salonuna böyle bir atölyeyi kurma cesaretini <laughs> gösteremeyecek birçok insanın yanında bu durumda ayrışmış oldum. Bu cesareti gösterdim ama çünkü öncesinde de söylemiştim ya, biz bu evi tamamen sadece kendimizi düşünerek yaptık. İşte buraya gelindiği zaman işte orada bir atölyenin varoluşuna ne yorum yapılacağı konusundaki gibi bir düşünceleri hiçbir zaman kafamızda yer koymadık. Orada olmak istedim. Salonun ortasında gibiyim aslında. Ama iyi ki de böyle yapmışım. Çünkü benim için ilhamla ilgili hiçbir sorun olmuyor. <laughs> Perdelerimi açtığımda orada bir de karşımda çok sevdiğim bir küçük bir bodur palmiye var. Onu özellikle karşımıza koyduk. Orada resimlerimi yaparken benim için güzel bir ilham kaynağı oluyor o da.
Şimdi biz tabii kış aylarındayız. Bugün İstanbul böyle yağışlı, kapalı bir hava var. Bahçeye çıkamıyoruz ama bahçede de böyle tam salondan düz ayak olacak şekilde bir verandanız da var. Orada da çok keyifli bir oturma alanı oluşturmuşsunuz.
Evet. Evet.
Orası da gerçekten eminim yaz aylarında harika oluyordur.
Çok keyifli oluyor gerçekten. Zaten burayı tercih etmemdeki en büyük sebeplerden biri de peyzaj alanında benim kendimi biraz daha müstakil bir alanda hissedebilmemdi. Günümüzde apartman daireleri, siteler, bloklar diyeyim hatta, yani hani bu alanlarda yaşama fikri artık belki de yaşın da vermiş olduğu ilerledikçe bunlardan mümkün mertebe koşarak kaçmaya çalışıyorsunuz. Dediğim gibi uzun zamandır da bir Bodrum'da yaşam sürdüm ve oranın vermiş olduğu konforla İstanbul'da tekrar yaşayabilmem için böyle bir alana ihtiyaç duydum.
Evet. Biz onun izlerini aslında mutfağınızda da gördük. Renk seçimleriniz gerçek anlamda bir Egeli. Ama ona diyorum ki gidip yerinde görelim. Orada birazcık da sizden dinleyelim mutfağı.
Olur, tabii ki de. Olur.
Şimdi biraz böyle Toskana havası taşıyan bir mutfak da aynı zamanda burası. Yani yine aslında siz İngiliz stilini devam ettirmişsiniz. Mesela yüksek taburelerde falan hala onun izlerini görüyoruz.
Evet.
Ama bir taraftan böyle tabaklık, ondan sonra davlumbaz giydirmesi falan, bunlar hep böyle aslında biraz bizi İtalyan mutfaklarına falan götüren detaylar oldu.
Evet. <laughs> Ya aslında Avrupa'da birçok ülkenin Balkanlardan tutun İngiliz tarzı, İtalyan tarzı, bunlara birçok noktasında böyle hayranlıklarımız var. Yani o tarzların hepsine böyle bir sevgimiz var. Biraz harmanladık aslında. Bir şeye sabit kalmaktansa hangi köşede hangi noktayı görmek istiyorumla biraz dizayn ettik. Aynen de dediğiniz gibi belki tabureler ve tabaklıklar, burası İngiliz yansıtırken orası İtalyan mutfağını yansıtıyor. Bir Toskana havası konsepti kesinlikle var.
Bu da bizi çok mutlu etti.
Şimdi her zaman olduğu gibi bu mutfakta da sizin bir parmak iziniz var. Yani duyduğumuza göre bu mutfağı tamamen siz kendiniz çizmişsiniz.
Evet. Evet, evet, evet. Ben eğitimli bir mimar değilim. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu tamamen amatörce, tasarımın bir amatörlüğü yoktur. Hayal gücünün bir amatörlüğü yoktur. Bunu kafanızda canlandırırsınız ama bunu kağıt üzerine ya da işte dijital bir platforma dökme kısmı tamamen amatörceydi. Mesleğimde de bahsettiğim gibi çok uzun yıllar desenlerimi icra ettiğim bir program içerisinde gerçekleştirdim. Mimarlıkla ya da bu tarz bir çizime yatkınlığı olan bir program değildi. Sadece hayal gücümü nasıl ifade edebilirim ve bu işin uzmanlarına nasıl anlatabilirim diye oturdum bilgisayarımın başına ve olabildiğince gerçek ölçüler doğrultusunda hayalimi çizdim. Doğru da anlatabilmişim. Hiç zorlanmadılar, hiç zorlanmadım. Onlar da benim hayalimi olduğu gibi yansıttılar.
Evet. Şimdi İngiliz stilini sevdiğinizi biliyoruz. Renk seçiminiz de çok çarpıcı. Mutfaklarda bu kadar mavinin koyu tonlarını görmeye alışık değiliz. Siz neredeyse böyle kraliyet mavinin böyle bir tık daha koyusu böyle bir renk kartelası tercih etmişsiniz. Son derece dramatik olmuş diye düşünüyoruz.
Eşime bunları kabul ettirmek çok kolaydı. Çünkü o da benim gibi bu tonlamalarda çok marjinaldir. Fakat <chuckles> işin işte imalat kısmına geçtiğimizde hep emin misiniz diye bir yaklaşımla karşılaştık açıkçası.
Hı hı. Hı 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 hı.
Karşımızdakileri biraz ikna etmeye çalıştık.
Evet.
Lacivert benim çok sevdiğim bir renk tonu. Hiç düşünmedim bu arada. Asla acaba olmaz mı demedim. Olabileceğine de çok inanıyordum hakikaten.
Hı hı.
Çünkü örnekleri de var aslında. Hani karşılaştığım örnekler vardı. Bunlara hayranlık da duymuştum açıkçası. İstanbul'da, yani Türkiye'de de böyle mutfakların olması bence gayet güzel.
Evet.
Artık birazcık o kalıptan çıkmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi tabaklıklar, ondan sonra şeffaf çıtalı camlar, bunlar çok samimi detaylar. Bazı şeyler de böyle elinizin altında aslında olsun diye tasarlamışsınız.
Evet.
Bu anlamda da bence çok şık sonuçlar elde etmişsiniz. Biz mesela açık raf sistemini de çok beğendik. Orada bir bardaklık detayı var mesela.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bunların hepsi kendi içinde çok güzel böyle bir araya gelip bütünsel bir görünüm oluşturan hoş farklı parçalar olmuş.
Evet. Hayallerimizi gerçekleştirirken kullanımın kolaylığını da çok ön planda tuttuk açıkçası. Hani hiç kullanmakta zorlanacağımız bir durumu da ortaya koymak istemedik. Çünkü yaşayan bir evdi sonuçta. Yaşayan bir ev olacaktı. O sebeple de o noktada işte bir kahve köşemiz olacaksa ve biz bunu açık düşünüyorsak kullanıma da rahatlıkla kolaylığı olması gerekiyordu.
Birçok araştırmaya dayalıdır o kolaylıklar.
Evet. Şimdi evin çok güzel bir planı olduğundan bahsetmiştik. Ana yaşam alanı ve mutfak tam anlamıyla bu bölgede konumlandırılmış. Uzunca bir koridor ve bütün uyku odaları ve banyolar da yapının o kısmında gruplanmış. Dolayısıyla bence çok kullanışlı bir ev. Biz şimdi birazcık antreden bahsedelim istiyoruz sizinle. Ondan sonra yavaş yavaş odalara, uyku odalarında gezmeye başlayacağız.
Olur. Tabii ki de buyurun.
Şimdi Fransız duvarlar, böyle çıtalı görünümler, sizin sevdiğiniz detaylar arasında.
Evet.
Kapının hemen girişinde çok koyu bir lacivert tonu görüyoruz. Böyle hatta biraz antrasitle karışık bir lacivert gibi bir algısı var bu tonun. Hiç korkmadan boyamışsınız. Bütün <laughs> holü de komple boyamışsınız. Ufak bir puf yapmışsınız ve yine orada da bir cam kullandığınız için bence çok böyle alanı maksimize eden, yani son derece hacmi büyüten bir algı oluşturmuş.
Burada aslında bu alanı çok aşırı derecede doldurmak istemedik. Konsollar vardır biliyorsunuz. Artık klasikleşmiş konsollar her evimizde olduğu gibi. Biz bu durumu burada hadi kullanmayalım dedik ama bir şey de olması gerekiyordu. Hani bizim pabuçlarımızı giyebileceğimiz ve kendimize bakıp çıkabileceğimiz, aynı zamanda da hoş durabilecek ama çok da yer kaplamayacak şekilde ne yapabiliriz diye düşündük. Biraz bu kapıdan ilham aldık. Buradaki bir kare marş sisteminden ayna olarak dedik değerlendirelim. Hem de hem mutfaktaki hem biraz da salon, çünkü ikisini birleştiren bir alan olduğu için ikisinin bir uyumlanması olsun diye böyle bir şey çıktı ortaya.
Çok güzel. Şimdi bu evde aslında 4+1 bir ev turu yapıyoruz.
Evet.
Siz bir odayı tam anlamıyla bir çalışma odasına adamışsınız.
Evet.
Orası da kendi içinde bence dekorasyonuyla biraz sıra dışı. O yüzden biz orayı birazcık şöyle bir turlayalım istiyoruz.
Hay hay, kesinlikle.
Yine bu İngiliz stilinde çok gördüğümüz koyu tonlar, nefti yeşiller, ondan sonra bordolar, böyle zengin kırmızılar, lacivertler bu odada da var. Ahşaplarda da oldukça koyu tonlar kullanmışsınız ama tam anlamıyla böyle bir çalışma alanı da olmuş burası.
Evet, burada tamamen aslında İngiliz tarzını görebilirsiniz. Başka hiçbir şey karıştırmadık. Bu çalışma alanda yeşil ve ceviz rengi özellikle eşimin çok fazla isteğiydi. Yeşil benim çok sevdiğim bir renk ve eşimin de kendi çalışma alanında bunu görmüş olması aslında bizim bu odayla ilgili Yeşil Oda adı altında cevizle birleştirip güzel bir atmosfer yarattık.
Evet.
Burası benim eşimin çalışma odası fakat aynı zamanda da birlikte böyle sohbet ettiğimiz, bir şeyler izlediğimiz, bazı konuları ya da kendisinin misafir ve arkadaşlarını ağırladığı çok tatlı bir alan oldu. Bir de güzel, böylesine küçük bir alan için belki de çok absürt olabilecek bir şey gerçekleştirdik ve biz buraya bir şömine yaptık.
Bu da bize bu alanda güzel bir atmosfer sağladı.
Şimdi yatak başları bence her zaman çok önemli. Çünkü yatak odalarının her zaman odak noktasında yataklar var, karyolalar var.
Hı hı.
Siz yatak başını aslında tam anlamıyla bir dolap sistemi olarak kurgulamışsınız.
Evet.
Yatağı da onun içine gömmüşsünüz.
Çünkü odamız yeterince büyük olmadığı için çok efektif kullanmamız gerekiyordu her alana. Burada o gardırobı ve yatağı birleştirerek dedik bunu sağlayabiliriz. Ama şimdi birtakım depolama alanlarını gerçekleştirirken fonksiyonel olsun derken de bizim zevkimizin de dışına taşmış olması da canımızı sıkardı. O sebeple burayı böyle çizdik. Rengi de onun iç alanında kullandık. Özellikle de turuncu tonlarında olmasını çok tercih ettim. Gelen misafirlerimiz de bu anlamda girdikleri zaman kendilerini biraz daha böyle neşeli ve rahat, sıcak hissetmeleri için. Çünkü biraz turuncu onu çağrıştırır. Diğer alanlarda da daha kullanılabilecek bir renk tonunu seçtik.
Mermer son dönemlerin bence liste başı malzemelerinden bir tanesi. Siz de aslında bu popülariteye bence hakkını vermişsiniz. Tüm yüzeylerde mermer görünümler tercih etmişsiniz. Aslında bu derz dokusu neredeyse derz hiç algılanmayan çok dev ebatlı, büyük ebatlı seramikler de bence yüzeyleri dönüştüren çok güzel detaylar haline geldiler. O yüzden bu banyonun havası bir başka bizce.
Beğenmenize çok sevindim öncelikle. Çünkü ustalarımızın inanılmaz bir emeği var banyolarda. Biz sanki en kolay o olacakmış diye düşünürken evin en zor ve en son çıkılan bölgesi oldu. Ben bu kadar zor olabileceğini hiç düşünmemiştim. Çünkü her bir dediğiniz gibi seramik, bunlar bu arada mermer görünümlü bir seramik ve hiç de kolay yapılması hiç de kolay değilmiş, bunu anladım. Çünkü her bir parça özel olarak kesiliyor, o gün geliniyor ve her birinin bir takılma süresi varmış ve bu çok uzun bir süreç alıyor. O yüzden ustalarımız çok emek verdi. <laughs> Onlara şimdi tekrardan teşekkür etmek istiyorum.
Son derece zarif.
Teşekkürler.
Şimdi evin son bölümündeyiz. Sizin uyku odanıza doğru geçeceğiz. Orada da yine kendi içinde bir giysi odası ve bir ebeveyn banyosu da yine geziyor olacağız.
Hı hı.
Şimdi Fransız duvarlar evin her alanına hakim olduğu gibi yatak odasına da aslında hakim.
Burada da yine aslında konuk odanızda gördüğümüz bir detayı görüyoruz. Bunun üzerine özellikle basa basa söylemek istiyorum. Bence çok şık bir çözüm olmuş. Dilimler aslında bu ahşaplardaki fugalar, döşemelerdeki dilimler son dönemlerde çok popüler. Siz de burada böyle gömme bir şekilde dilimli bir yatak başı, kadife, fitilli bir dokudan böyle tercih etmişsiniz.
Evet.
Bence çok güzel olmuş.
Özellikle de yeşil tonlarında olmasını istedik. Çünkü banyomuzu biraz yeşil hayal etmiştik. Dedik banyoyla bir uyumlama olsun dedik ve sadece 2 tane de kırlentte kullandık. Duvarlarla ilgili her odada farklı bir ayrışıma çok gitmeyelim dedik. Yani evi bir bütünsel olarak duvarlardaki o stil devam etsin istedik. Diğer materyallerde de biraz daha kaymalar olmuş olabilir. Dilimler konusuna gelince de evet, bunun böyle olmasını düşündük. Hatta galiba böyle bir örnekle karşılaşmıştık biz. Nerede gördüğümüzü hatırlamıyorum ama çok hoşumuza gitmişti. Sadece kumaş seçimini doğru yapalım istedik. Böyle bir fitilli kadife önümüze denk geldi ve bunu çok beğendik. Yakıştığını da düşünüyoruz. Özellikle de banyomuzun rengiyle uyumlu.
Hep alana göre bir mobilya tercihi söz konusu.
Evet.
Dolayısıyla burada makyaj masası diyebileceğimiz alanda da yine elle çizilmiş bir sistem görüyoruz.
Hı hı.
Bu ünitelerde aslında alçaklı, yüksekli, böyle gözü son derece gezdiren dinamik bir görüntü yaratmış.
Evet. Çünkü burada da televizyon seyretmeyi çok hoşumuza gidiyor. Burada da bir zaman geçiriyoruz. Biz özellikle hafta sonlarımızın belli bir zaman dilimini burada keyif alacağımız ve baktığımızda sadece bir televizyona bakmak değil, aynı zamanda karşımızda da güzel bir alan görmek istedik. O yüzden buradaki aslında alanı daha çok işte eşyalarımızı koyabileceğimiz şekilde dizayn etmek yerine tamamen dekoratif yapalım. Bunu hibe edelim dedik aslında o duvarı.
Hı hı.
Çok, yoksa normalde çok güzel bir alandı. Ama iyi ki de bence böyle yapmışız. Çünkü keyfimize keyif katıyor.
Evet. Normalde giysi odası başka bir odaymış ama siz herhalde aradaki kapıları kaldırıp burayı buraya dahil etmişsiniz ve böyle hani düz ayak bir giysi odası elde etmişsiniz.
Evet. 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 Şimdi var olan yapının, mimari yapının bazı teknik kısımlarına dokunamazsınız biliyorsunuz. Orada da bize izin verdi. Yani şu anlamda izin verdi. Sadece bir kapıyı iptal ederek diğer kapıyı biraz öne alarak bu dekorasyonu gerçekleştirebildik aslında. Bu da bize inanılmaz bir kolaylık sağladı. Çünkü binaların biliyorsunuz duvar yapılarına dokunmamalıyız. Bu hem çok tehlikeli hem de yapılmaması gereken bir şey. Bu anlamda da bu binada işte yapılan o kapı olayı bize buna imkan tanıdı. Biz de bunu bu şekilde değerlendirdik.
Hı hı.
Kapıyı birazcık ileriye alarak bir odayı Giyinme odası olarak yatak odamızın içine dahil ettik. Yani 4+1 evi 3+1 haline getirdik ama daha kullanışlı oldu.
Evet. Çok güzel. Biz şimdi istemeyerek de olsa size elveda demek zorundayız. Bir ev turunun daha ne yazık ki sonuna geldik. Harikaydı. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık diyoruz.
Her şey için ben çok teşekkür ediyorum. Her şeyden önce çok keyifli anlar geçirdik. Çok güzel sohbetler geçirdik. Çok neşelisiniz bu arada. Çok neşe kattınız bu eve de. Bu evin çok güzel bir hatırası oldunuz, onu söyleyebilirim. Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler tekrar.
Çok sağ olun.
Evim dergisiyle bir ev turunun daha ne yazık ki sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kapanış yapmadan önce kısacık bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer bize abone olmadıysanız abone olmayı ve yeniliklerden haberdar olmak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın.